Bekleyiş bitti ve One Piece 1143. bölümüyle karşımızda. Okuması keyifli, gayet güzel bir bölüm olmuş 1143. Çok fazla olay yaşanmasa da detayları konuşacağız. Hadi başlayalım. Ama ondan önce daha fazla One Piece içeriği, haftalık spoiler ve bölüm incelemeleri için kanalıma göz atabilir, beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. İlk olarak bu iki sayfalık renkli sayfayla başlamak istiyorum. Hız silahtır yazmakta. Bunun ileriye dönük bir foreshadow olduğunu düşünüyorum. O da her zaman böyle resimlerde ipucu vermeyi sever. Sizce bu sefer ne demek istedi? Hadi bölüme geçelim. One Piece 1143 Kutsal Şövalyeler. Bölümün ismi ileride güçlerini göreceğimiz Kutsal Şövalyelerden gelmekte. Bölüm geçen bölüm kaldığı yerden Valdrus Okulu'ndan devam etmekte. Saul çocukları uyandırmaya çalışıyor fakat ses onları uyandırmayınca onları yakalamaya çalışıyor. Fakat bu da acı bir sona varıyor. Görünmez dikenler çocukları korumakta ve bu dikenler Saul'a hasar vermekte. Ki anladığımız üzere bu dikenler dokununca da görünür olmuyor. Ki bu durumun takabinde Ange hemen köydekileri haberdar ediyor ve çocukların 8. dala doğru gittiğini söylüyor. Bunun üzerine bir grup dev müdahaleye doğru gidiyor fakat yolda geçen bölüm gördüğümüz iskeletin saldırısına uğruyorlar. Ve aslında bu panellerden sonra işlerin gerçeğini anladığımız yere geçiyoruz. Kutsal şövalyeler bir masada oturmuş ve yemek yemekteler. Ve bu sırada bu olaylar hakkında konuşuyorlar. Ki burada ilk öğrendiğimiz Somers'in gücü. Kendisi diken diken meyvesi yemiş ve aslında bir nevi diken adam olmuş. Daha ilginci ise bu gücü kullanış biçimi. Kendisi seçtiği kişiyi dikenleriyle koruyor ve ne zaman birisi o kişiye dokunmaya çalışsa dikenler ona zarar veriyor ve bu zarar dokunan kişinin sevgisine göre artıyor. Kısaca gülü seven dikenine katlanır mantığında oldukça ilginç bir kullanımı var. Kendisi aşkın gücüne inanıyor fakat bu gücü zarar vermek için kullanıyor. Sanji için mükemmel bir düşman gibi durmakta. Gaba'nın da kendini aşk misyoneri olarak tanıtmasından sonra Elbaf'ın Sanji'nin güçleneceği bir ark olabileceğini düşünmeye başladım bile. Ki Somers ve Sanji'nin savaşmasında çokça isterim Elbaf'ta. Bir tarafta aşkın zulmüne inanan biri, bir tarafta da aşkın gücüne inanan biri. Gerçekten eğlenceli olur. Bir diğer tarafta ise Killingham'ın da meyvesini öğreniyoruz ki bu da şaşırtmıyor. Kendisi Mythic Zoan türünde ejder ejder meyvesi model Killing kullanıcısıymış. Kendisi hayalleri maddeleştirebilmekte ki bunu Somers'in üzerinde yaptığını görüyoruz. Buna benzer bir şey Luffy'de de görmüştük hatırlarsanız. O da Nika'nın fantezi dünyasından istediği şeyleri maddeleştirebiliyordu. Panellere devam edersek gördüğümüz şeyler gerçekten kutsal şövalyeleri bize açıklar nitelikte. Gunko kaçırdıkları çocukları doğrudan ateşin içerisinden geçirmeyi planlıyor ve ölseler de sorun değil, yeni bir takım alırız diyor. Bu da dediğim gibi kutsal şövalyelerin gerçek yüzünü bizlere bir kez daha gösteriyor. Kendileri oldukça acımasız ve kendilerinden başka kimseyi düşünmez nitelikte.
Panellere devam ediyoruz. Yeraltı dünyasında Loki'nin yarattığı kargaşa sürmekte. Loki beni durdurmanızın bir yolu yok diyor. Hatta kendisi Ragnir'de kaldıramayacaklarından bahsediyor. Ki biz bu silahı gördüğümüzden beri Thor Mjolnir benzetmesi yapıyorduk. Loki de benzer bir şey söylüyor. Benim haricimde sizler de bu silahı kaldıramazsınız tarzında konuşuyor. Bu acaba Ragnir'e layık olmakla mı alakalı yoksa fiziksel güç olarak mı? Ragnir oldukça güçlü bir silah. Bu silah Loki'ye Kral Harald'dan geçmiş olabilir. Bir diğer olay ise Elbaf'ın efsanevi şeytan meyvesinin gücü belki de bu silah kontrol etme gücü de veriyor olabilir. Devam edersek Loki'nin tehditlerinin boş olduğunu da görmekteyiz. Kendisinin durumu oldukça kötü ve Luffy'nin ufak bir dokunuşu ile yere seriliyor. Daha sonra Luffy'nin ısrarıyla Gert Loki'yi iyileştirmeye başlıyor. Fakat iyileşmesinin aylar süreceğinde bahsediyor. Daha sonra ise Loki'nin kaskının altından gerçekten de boynuzları olduğunu öğreniyoruz. Tahmin ettiğimiz gibi o da babası gibi boynuzlara sahipmiş. Ve buradan bir flashback'e gidiyoruz. Hayruddin ve Loki'nin çocukluğundayız ve Kral Harold'ın onlarla konuştuğunu görüyoruz. Ben bu sahneyi görür görmez Vegapunk'ın şu sahnesi aklıma geldi. Bu sahnede Vegapunk dünya hükümetinin emri altındaydı. O da bu sahneyle bize Kral Harold'ın da dünya hükümetinin emri altında olduğunu söylüyor olabilir. Aynı zamanda bu sahnede Kral Harold'ın boynuzları da durmakta. Daha sonra ise Loki'nin Hayruddin'i yendiğini ve onun hem annesine hem de kanına laf söylediğini görüyoruz. Burada ilk dikkatimizi çeken şey Loki'nin göz bandajı. Bu bizlere acaba Loki doğuştan kör mü diye sordurdu. Fakat daha yakın olduğum şey Loki'nin gözlerinin özel olabileceği ve belki de bu gözlerle doğmak onu lanetli prens yapmıştı. Bir diğer düşüncem ise bu bölümün devamında yaşanacak olaylarla ilgili Loki'nin ilham kaynaklarından birinin de Hoder olabileceğini düşünmeye başladım. Kendisi karanlık ve kışla ilişkilendirilmiş Norse mitolojisinden bir tanrı. Kendisi kör. Bazı tasvirlerinde de göz bandıyla çizilir. Kendisi kendi kardeşi Baldur'u öldürmesiyle ünlüdür. Fakat bunu isteyerek yapmamıştır. Kendisi Loki tarafından kandırılır ki biz de bölümün sonunda Loki'nin babasını isteyerek öldürmediğini öğreniyoruz. Bu da buna bir benzerlik. Bu flashback panellerinde son değinmek istediğim yer ise Loki'nin silahı Kanabo. Bunu Kaido'nun küçüklüğünde de görmüştük. Kaido'nun Kral Harold ile olan benzerliği ve son birkaç bölümdür Kaido benzerlikleri acaba mı sorusunu sordurdu bana. Devam edersek Hayruddin'in bu flashbackler sonrası sinirlendiğini ve Loki'yi öldürmeye çalıştığını görüyoruz. Loki ise gayet sakin bir şekilde Hayruddin'e yaşadığı kişisel olayların sebebiyle yaşananların gerçeğini görmediğini söylüyor. Ve bana diğerleri gibi olduğunu söyleme. Gerçekten babamızı soğukkanlılıkla öldürdüğümü düşünmek. Bunu gerçekten düşünmüyorsun değil mi diye söylüyor. Ve bu sözlerle Loki kendinin Kral Harold'u öldürmek istemediğini söylüyor. Zaten en başından beri Kral Harold'un ölümünde bir gizem ve uyuşmazlıklar vardı. Hala da Loki güvenilir biri değil ama en azından sandığımız kadar kötü de biri olmadığı da ortada.
Burada düşündüğüm şeylerden biri Dressrosa'daki gibi Kral Harold'ın kendi kontrolü dışında Loki ile savaşmış olabileceği ve Loki'nin babasını durdurmak için öldürdüğü bir de seçenek. Başka bir ihtimal ise Loki'nin Elbaf'ın gerçeklerinin bilinmesi ve babasının belki de Elbaf'ı dünya hükümetine vermesinin önüne geçmek istemesiydi. Belki de Loki Elbaf'ta olan bazı şeylerin gün yüzüne çıkmasını istemediği için Elbaf'ı yok etmek istiyordu. Loki'nin anlatacakları çok önem sahibi olacak gibi durmakta. Ve bu sözlerle aslında bölümü sonlandırıyoruz. Haftaya 1144 ile One Piece devam edecek. O zaman daha fazla detaya sahip olacağız gibi durmakta. O zamana kadar görüşmek üzere.